Bir zamanlar, küçük bir kasabada yaşayan Elif adında meraklı bir kız vardı. En büyük hayali, terk edilmiş konağın sırlarını keşfetmekti. Bir gün, eski bir kitapçıda tozlu bir masal kitabı buldu. Sayfaların arasında gizlenmiş bir not vardı. Notta, "Altın anahtar, en cesur yüreğin ellerinde parlayacak," yazıyordu. Elif, bu notun konağa ait olduğunu hissetti. Ertesi gün, Elif en yakın arkadaşı Can ile konağa doğru yola çıktı. Gıcırdayan merdivenler ve büyük avize onları karşıladı. Tam salonun ortasında duran paslı bir kilidin önünde durdular. Elif, kitabından altın anahtarı düşürdüğünü fark etti. Titreyen ellerle anahtarı kilide yerleştirdi ve çevirdi. Kapı açıldığında içeriye altın ışık süzüldü ve eski bir hazine odasıyla karşılaştılar. Odada altınlar değil, kasabanın kayıp tarihi ve büyükannelerinin eski mektupları vardı. Bu keşif Elif ve Can'ı kahraman yaptı. O günden sonra konak müzeye dönüştü ve kasabanın çocukları orada hayallerini büyütmeye devam etti. Cesur yürekler mutlu.